Merhaba beyler, bugün sizlerle birlikte oluşturmakta olduğumuz SpaceAd ve şirketimizin hisseleri olan A I M tokenleri hakkında sahip olduklarımızı paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Her şeyden önce, hayatlarını kendi ellerine almaya başlayan, her şeyi yapabileceğimize inanmaya başlayan ve bazı dolandırıcılıklardan veya bazı sorunlardan korkmayan ve sadece kendi zengin geleceğimizi yaratanlara çok minnettarım. Yaptığımız şey şu, bugün A I M tokeninin maliyeti hakkında çok konuşacağız ve size tam olarak neler olup bittiğini göstereceğim. Hali hazırda A I M token sahibi olan ortaklar, ne zaman, neden ve ne kadar kar elde edebileceklerini anlayacaklardır ve henüz A I M token satın almayanlar, en düşük fiyatın olduğu son gün olan bugün veya yarından sonra satın alabilecekler. Çünkü her neyse, büyüyor. Tüm bunları yaptığımız için çok mutluyum ve tüm fikirlerimizi içeren bir günlüğüm var. Hiçbir şeyi unutmak istemiyorum. Öncelikle ne yaptığımıza bakalım. Bunu sizlerle birlikte yapıyoruz. Kendi uzay reklamcılığı işimizi kuruyoruz ve bunu kitlesel fonlama adı verilen iş modeline dayanarak yapıyoruz. Kitlesel fonlama, pek çok insanın reklam alanlarını düzenlemek veya başka herhangi bir anlaşma yapmak için fonlarını bir araya getirmesi anlamına gelir. İnternette arama yaparsanız, kitlesel fonlamanın ne anlama geldiğini bulabilir ve iş modelini anlayabilirsiniz. Bu yüzden resmi bir şirket kuruyoruz. Bu resmi şirketin bir kurucusu var, Olga, beni tanıyorsun ve bu şirketin hisseleri var. Her bir hisse A I M belirtecidir. SpaceAd şirketinin bir hissesi bir A I M tokenidir. Dolayısıyla, bu hisselerin sahibi olduğunuzda, kar elde etmek için iki yolunuz var. Bunun bir yolu, bu hisseleri daha sonra satabilmenizdir. Çünkü daha pahalı olacak ve kar elde edeceksiniz. Size tam olarak neden daha pahalı olacağını açıklayacağım ve bunun için ne yaptığımı ve A I M tokenlerinin fiyatını artırmak için sizin de neler yapabileceğinizi anlatacağım. Yani bir yol, A I M token'ı şimdi ucuzken satın alabilir ve biraz sonra, diyelim ki bir ay, iki ay, üç ay sonra, daha pahalı olacağı zaman istediğiniz gibi satabilirsiniz. Başka bir yolda, her üç ayda bir, her çeyrekte size temettü getirecek olan A I M jetonlarına kendiniz için sahip olabilmenizdir. Yani Coca-Cola gibi, Apple gibi olduğunu hayal edin. Steve Jobs Apple'ı yarattığında kimse ona inanmadı çünkü Microsoft o pazarın kralıydı ve Jobs özel cihazlar yapacağız dediğinde bu pazarı değiştirecek, her şeyi değiştirecek. Çok ama çok az insan ona inandı ama yatırım yaptılar. Apple'ın hisselerini satın aldılar ve Apple'ın bugün dünyanın en zengin şirketlerinden biri olduğunu biliyoruz. Elbette Apple'ın hissedarları üç ayda bir temettü olarak çok iyi bir kar elde ediyor.
Aynı durum SpaceAt için de geçerli. Olga uzay reklamcılığı hakkında konuşmaya başladığında kimse ona inanmadı. Sadece birkaç arkadaş belki. Ancak daha sonra bazı insanlar uzayın küresel çapta iş yapmak için gerçekten büyük olanaklar sağladığını anlamaya başladı ve bu, reklamlardan çok şey kazanacağımız anlamına geliyor. Böylece inanmaya başlayan insanlar satın almaya başladılar. A I M tokenlerini satın almış olan sizleri tebrik ederiz. En zengin olanlar siz olacaksınız çünkü ilk siz başladınız. Böylece diğerleri de katılacak ve onların da kar payları olacak. Ancak daha sonra, bugüne kadar A I M tokenlerini satın alan ilk kişiler de dahil olmak üzere, bu kişiler ilk temettülerini bu yılın yirmi sekiz Nisan'ında alacaklar. Neredeyse yirmi yedi gün sonra demek, kar zaten yapılacaktır. Peki tam miktarı nasıl söyleyebiliriz? Size birkaç rakam söyleyeceğim çünkü bu soru üzerinde profesyonel ekonomistler ve pazarlamacılarla çalışıyordum. Yani bugün zaten iki reklam verenimiz var. Pazartesi gününden itibaren reklam vereceğimiz iki reklam verenimiz var. Bundan sonraki videolarımda reklam verenlerimizin logolarını göreceksiniz. Size onlardan bahsedeceğim. Yani genel olarak uzayı tartışıyoruz. Ancak uzay reklamcılığının hazırlanması sırasında diğer şirketlerden bahsediyor olacağız. Bu iki şirket büyük şirketler, kim olduklarını öğreneceksiniz ve reklam verenlerimiz oldukları için mutlu olacaksınız. Ama pazartesi günü olacak. Yani bu reklam verenler SpaceAt'e para ödüyor ve SpaceAt de hissedarlarına para ödüyor. Bu klasik bir iş modelidir. Eskiden gördüğünüz gibi M L M değil. Çünkü A I M pazarlamasında deneyimi olan, Okside deneyimi olan birçok ortak, yüzdesinin ne kadar büyük olacağını soruyor. Yüzde değil, temettü olacak. Şirketin nasıl çalıştığına bağlı olarak temettü ve kar elde edeceksiniz. SpaceAt iyi çalışıyorsa, iyi bir kar elde edersiniz. SpaceAt mükemmel çalışıyorsa, mükemmel bir kar elde edersiniz. Ben de size bana nasıl yardımcı olabileceğimizi, birbirimize nasıl yardımcı olabileceğimizi ve bu işi birlikte nasıl büyütebileceğimizi anlatacağım. Çünkü benim için bunu kesinlikle şeffaf, kesinlikle açık bir şekilde yapmak temel önceliktir. Böylece herkes bu paraya neden sahip olduğunu anlayabilir. Yani bu yılın Nisan ayının yirmi sekizinde ilk insanlar temettü alacaklar. Neden kendime bu kadar güveniyorum? Çünkü zaten iki reklam veren bulduk ve bu parayı reklam verenlerle paylaşacağız. Bu çok basit. Umarım anlarsınız. Değilse, lütfen sorularınızı sorun. SpaceAt'i büyütmek, A I M token maliyetini artırmak için şu anda ne yapıyorum ve siz de bunun için ne yapabilirsiniz? Öncelikle Rupay adında bir borsa ile çalışmaya başladık. Rupay. Bazı insanlar bu değişimden memnun, bazıları ise memnun değil. Ancak Rupay hakkında, Rupay'ı neden ana ortağımız olarak seçtiğim hakkında her şeyi açıklayacağım başka bir video yapacağım. Ayrıca A I M token'ı diğer borsalarda da listelenecektir.
Ancak bunun için zamana ihtiyaç vardır. Yani en başından beri yapabileceğim şey, en başından beri yatırımcılara şunu söyleyebilirim. Çocuklar, şimdi yatırım yapın ve birkaç ay sonra paranızı alacaksınız ve A I M token'ının birçok borsada listelenmesini sağlayacaksınız. Ya da en azından bir tanesini hızlı bir şekilde başlatabilirim ve o zaman yatırımcılar çok fazla beklemez. üç hafta bekleyecekler. Bir ay değil mi? Yani hızlı başlamak, size, bana, hepimize daha hızlı para vermek anlamına geliyor. Ancak diğer borsalarda A I M tokenleri de listelenecektir. Bu yaklaşımı kabul eden, beni anlayan ve bazı zorluklar yaşasak da bugün Rupay kullanan ortaklarımıza çok teşekkür ediyorum. Yaptığımız şey, her şeyden önce Rupay ile çalışmak ve diğer borsalarla da çalışıyoruz. Rupay üç seviyeli bir M L M sistemi sağlar ve biz zaten yüzdeyi yayınladık. Yani bazı insanları davet ederseniz ve Rupay'de A I M token satın alırlarsa veya belki sadece A I M token değil, Rupay'de bazı işlemler yaptıklarında Bitcoin, Ethereum ve diğer birçok para birimini satın alabilirler. M L M gelirine sahip olursunuz. Yani M L M, bizim için bunu ayarlayan ortağımız Rupay sayesinde Space işinde mevcut. Yaptığımız bir sonraki şey, şimdi Telegram'daki borsalardan biri için bot yapıyoruz. Telegram'da bot aracılığıyla U S D T satmak, A I M token satın almak, A I M token satmak için U S D T satın almak çok ama çok basit olacak. Bu bot Binance'e bağlı. Bu yüzden sizin için onu kullanmak çok kolay olacak çünkü herkes Telegram'ı nasıl kullanacağını biliyor. Ama tabii ki zamana ihtiyacı var. Yaptığım üçüncü şey ise uzaydan sorumlu Rus yetkililerle temas halinde olmam. Adı Roskosmos, Rus uzayı, Rus kozmosu. Yani bu otorite bize bir roket sağlayacak. Bu yıl içinde, yirmi yirmi üç, size söylediğim gibi, reklam lansmanına hazırlanıyoruz. Ancak reklamı başlatmak için bir rokete ihtiyacımız var. Reklamlarımızı yörüngede uzaya taşıyacak bir şeye, birine ihtiyacımız var. Evet, dolayısıyla Roskosmos olarak adlandırılan Rusya'nın uzaydan sorumlu kurumu bizim ortağımız ve şimdi onunla bir anlaşma hazırlıyoruz. Bürokrasi ile dolu ama idare edeceğiz ve bunu yapacağız. Bir sonraki şey, zaten yaptığımız şey, kendi sinir ağımızı yarattık. Videoları altmış altı sıfır farklı dile çevirebilen kendi yapay zeka çözümümüzü yarattık. Bu ne anlama geliyor? Bu, Olga'nın bugün videosunu İngilizce olarak kaydettiği anlamına geliyor. Ve bu robot, bizim yarattığımız kendi robotumuz, Olga'yı farklı dillere çevirecek ve beni İspanyolca, Fransızca, Bengalce, Hintçe, Çince, altmış dilde dinleyebileceksiniz. Bunun için sosyal medya hesaplarımızı farklı dillerde hazırlamaya başladık. Bunu adım adım yapıyoruz. Beyler, tüm kartlarım açık çünkü bu işi çok ama çok net bir şekilde yapmak istiyorum. Şimdi, Instagram'da şimdiden on bir hesap oluşturduk ve bu videonun altına linki koyacağız ve siz Olga'yı İngilizce değil Fransızca, Olga'yı İspanyolca, Olga'yı diğer dillerde dinleyeceksiniz ve ortaklarınızla paylaşabileceksiniz. Önemli olan bu. Biz de bu robotu, bizi tercüme eden muhteşem bir robotu yarattık. Bu çok iyi çünkü profesyonel bilim insanlarıyla, fizikçilerle, farklı alanlarda uzayla bağlantılı insanlarla röportajlar yapacağımız zaman, robot bu röportajları da tercüme edecek. Böylece tüm Space Ad faaliyetlerini, reklam lansmanı için tüm hazırlıklarımızı yayınlıyor olacağız. Bunu beş beş sosyal medyada yayınlayacağız. YouTube, Instagram, TikTok, Clubhouse ve Twitter. Şu anda kitleye ulaşmamıza yardımcı olan profesyonel pazarlamacılarla birlikte çalışıyoruz. Yani hedef bu yılın sonuna kadar otuz milyon kişinin uzay reklamı etkinliklerini izlemesi. Dünya çapında otuz milyon insan farklı dillerde konuşuyor. Bu yüzden A I M konuşmasının ne kadar mal olabileceğini analiz etmeye başladığımda, örneğin bugün on dolara satın alabilirsiniz, yarın yirmi dolara satın alabilirsin. Bu iki fiyata zaten sahibiz, ancak daha sonra A I M tokeni daha pahalı olacak. Birçoğunuz bana soruyor, çok daha pahalı derken ne kadar demek istiyorsunuz? Ne kadar çok? Aklıma şöyle bir fikir geldi. Çocuklar, Nisan ayının yirmi sekizini bekleyin. Temmuz ayında bir sonraki temettüleri alana kadar bekleyin. Ekim ayında alacağız ve Ocak ayında alacağız. Bunun nasıl gittiğini göreceksiniz. Görmek, beklemek ve görmek bu bir yaklaşımdır. Ancak başka bir yaklaşım da kullanıyoruz. Pazarlamacılardan ekonomistlerle birlikte bu yıl ne kadar büyüyeceğini hesaplamalarını istediğimde, çünkü hangi kanalları kullanacağımızı biliyorlar, bu varlıklara zaten kendi yapay zeka çözümümüz olarak sahip olduğumuzu biliyorlar ve zaten kendi ticari markamız var. Saydıklarında, yılbaşı gecesi bir A I M jetonunun fiyatının yaklaşık olarak üç yüz altmış beş dolar olacağını söylediler. Bugün on oldu. Yaklaşık olarak üç yüz altmış beş dolar olacaktır. Bu çok iyi bir büyüme. Arkadaşlar, bugün için bir söz vermek istemiyorum ama bu yaklaşık bir rakam. Bu gelire sahip olmak isteyenler satın alıyorlar, anlayış gösteriyorlar, bu videoları izliyorlar, işi izliyorlar ve böylece bu gelire sahip olabilirler. Başka bir gelire sahip olmak isteyenler, tamam, gidebilirler. Pek çok farklı şirket var ve gidebilirsiniz. Bu yüzden bazen iletişim kurduğumuz için çok minnettar oluyorum. Sen, ben, birbirimizi zaten tanıyoruz. Henüz kişisel olarak değil ama umarım bu hayatta kişisel olarak da karşılaşacağız. Pek çok kişinin benim tamamen yeni, tamamen karlı bir iş yaratmak istediğimizi anlamasından dolayı çok mutluyum. Ve soruyorlar, Olga, sana nasıl yardım edebilirim? Sizin için bir şey yapabilir miyiz? Yapamaz mıyız? Bu çocuklar için dedim ki, evet çocuklar, yapabilirsiniz. Kendi işimizi büyütmek ve servetinizi artırmak için hemen şimdi ne yapabilirsiniz? Çünkü A I M tokenleriniz varsa ve A I M tokenleri büyüyorsa, bu daha zengin hale geldiğiniz anlamına gelir. Peki ne yapabilirsin? Öncelikle kanallarımıza abone olun. Bu videonun altına YouTube bağlantısını koyacağım. Çoğunuz benim YouTube'umu zaten biliyorsunuz ve Instagram'daki hesaplarımızın bağlantılarını koyacağım. Bu da farklı dillerde bilgilerle doldurulacak. Yani Instagram'da hesapları uyguladığımız on bir dilde daha fazla video, daha fazla içerik kaydedilecek. Çünkü son birkaç gündür şu konularla daha meşguldüm. Anlaşmalar nasıl düzenlenir, takaslar nasıl düzenlenir, teknik şeyler, çok şey ve burada sizinle çok fazla sunum yapmadım. Ancak şimdi bunun için daha özgür olacağım ve bu içeriği paylaşacağım. Bu yüzden kanallarımıza abone olun. Bu bir şey. Arkadaşlarınızla paylaşın. Bu başka bir şey. Çünkü siz İngilizce anlıyorsanız ve arkadaşlarınız İngilizce anlamıyorsa, ancak hesabınız varsa, hesabımız ana dilinizde, bunu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Arkadaşların izliyor olacak, yorum yapacaklar, sorular soracaklar, hemfikir olacaklar, tartışacaklar. Kesinlikle sorun yok çocuklar. Eğer birileri şüpheciyse, inanmıyorsa sorun değil çünkü sorular soracaklar, gerçek insanlardan yanıtlar alacaklar, kendi laboratuvarımızı yarattığımızın gerçek teyidini görecekler ve insanlar bunu gördüğünde, tabii ki bu iş insanların ilgisi nedeniyle büyüyecek. Videolarımda bugün bir dikkat ekonomisi içinde yaşadığımızı söylemiştim. Dikkat, günümüzde insanların alıp sattığı bir varlıktır. Dolayısıyla, Space At içeriğini ne kadar çok kişi izlerse siz de o kadar zengin olacaksınız çünkü A I M tokenlarının sahibisiniz. A I M tokenleri büyüdüğünde, servetiniz de büyüyor demektir. Bu yüzden lütfen kanallara abone olun. Neyi daha iyi yapabileceğimize dair önerileriniz varsa, bazı sorularınız varsa, Telegram'ımıza, Instagram'a, her yere, YouTube'a yazmaktan çekinmeyin. Bu işi birlikte yapalım. Bu yüzden abone olun, arkadaşlarınızla paylaşın, insanlara uzay reklamcılığından bahsedin ve onların da kazanmasını sağlayın. Bu iş nedeniyle çok ama çok heyecanlıyım. Çünkü sadece kendimizi zenginleştirmiyoruz, insanlara umut, güven, inanç ve internette güvenilir bir iş olduğu inancını geri veriyoruz. Her şey tamamen şeffaf olduğu için bunu nasıl kontrol edebilirler? Tüm sorular açık. Böylece insanlar para kazanacak. Bu yüzden paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi, tam şu anda, zaman kaybetmeyeceğim. Bu videoyu burada İngilizce olarak paylaşıyorum. Ancak çok yakında diğer dillerde de yayınlanacak. Şimdilik on bir dil ile hazırız. Ancak toplamda altmış dil olacak.
Neden altmış? Çünkü bizim yapay zeka aracımızda Google kütüphaneleri var ve Google bize altmış dilden fazla kütüphane vermiyor. Ancak altmış dil bile çok ama çok büyük bir iş ve bunu yaptığımız için çok mutluyum. Bugün için, şu anda A I M tokenlerini satın almış ve almakta olan insanlarımız var. Yarın da yirmi dolara satın alacak insanlarımız var çünkü ne kadar küresel, ne kadar büyük şeyler inşa ettiğimizi ve bu yılın sonunda A I M token maliyetinin yaklaşık üç yüz altmış beş bin dolar olacağını anlayacaklar. Bu yüzden yirmi dolara satın almak da çok iyi bir anlaşma. Ama tabii ki on dolara almak daha iyiydi. Bizimle birlikte olanları tebrik ederim. Güvenilir bir topluluğumuz oldu. Birbirimize güvendiğimiz ve bu kadar aktif çalıştığımız için çok mutluyum. Şimdi SpaceAt bilgilerini paylaşmak için bir yönlendirme bağlantısına sahip olmanız gerekiyor. SpaceAt ile ilgili herhangi bir bilgiyi, herhangi bir kanalı, bu adam sizin altınızda mı olacak, altınızda değil mi diye umursamadan paylaşabilirsiniz. Rupey'de A I M tokenleri satın almaya geldiklerinde sizin altınızda olacaklar. Ama paylaştığınız zaman, kiminle paylaşırsanız paylaşın, A I M token maliyetini artırıyorsunuz ve bu da kendinizi, beni ve diğer tüm ortakları daha zengin yaptığınız anlamına geliyor. İlginiz için çok teşekkür ederim çocuklar. Çok aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz ve şimdi size tam olarak neler olup bittiğini ve bu çok ilham verici işi nasıl geliştirdiğimizi daha sık canlı olarak göstereceğime söz veriyorum. Herkese güzel bir akşam dilerim.